Herkese merhabalar, ben Hakan. Gerçek olaylara dayanan suç ve cinayet vakalarını paylaştığım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatacağım olay, bazen tehlikenin en bilmediğimiz yerden değil, en yakınımızdan gelebileceğinin çarpıcı örneklerinden bir tanesi olduğunun kanıtıdır. Olayı çözen şey ise basit bir sosyal medya paylaşımındaki ufak bir detay. Şimdi sizleri Kanada basınında selfie cinayeti olarak adlandırılan Brittney Gargol dosyası ile baş başa bırakıyorum. Kanada'nın Saskatchewan eyaletinde geniş ovaların ve ufka kadar uzanan soğuk rüzgarların arasında bir şehir uzanır. Saskatoon. Kışları keskin, geceleri ıssız, sokak lambaları sanki şehrin sessizliğini koruyan bekçiler gibi durur. Bu şehir, sakin görünümlü yüzünün ardında zaman zaman kendi karanlığıyla da yüzleşir. Bir nehir ikiye böler Saskatoon'u. Soğuk akışında hem umutları hem de kayıpları taşır. Gece çöktüğünde köprülerin altında esen rüzgar insanın içine işleyen bir fısıltı bırakır. Her hikayenin bir gölgesi vardır. Ve bugün anlatacağım hikaye o gölgelerden birinin içine kaybolan genç bir kızın Brittney Gargol hikayesi. Hayat dolu, gençliğinin baharında geleceğe bakan masum bir yüzün bir anda bir gecenin karanlığında kaybolduğu ve tüm şehrin diline yayılan bir olayın hikayesidir. Saskatoon o gece bir sırrı bağrına bastı. Bir sokakta unutulmuş bir iz, bir yol kenarında bulunan bir beden ve o bedene giden yolu aydınlatan beklenmedik bir ipucu, bir Facebook fotoğrafı. Bazen bir şehir sessizdir. Bazen tanık olunan şeyler kelimelere sığmaz. Ama her olay tıpkı bu şehir gibi kendi gerçeğini sonunda ortaya çıkarır. Onu o gece oraya ne götürmüştü? Bu yalnızca bir suç hikayesi değil. Bu bir genç kızın sessiz çığlığını duyurma çabasıdır. 31 Ağustos 1996 yılında dünyaya gelen Brittney, ailesinin umut ışığı olmuştu. Çocukluğu Kanada'nın soğuk ama samimi mahallelerinde geçti. Mahallenin bütün çocukları gibi o da karlı sokaklarda oyunlar oynar, yaz geldiğinde nehir kenarında arkadaşlarıyla vakit geçirirdi. Fakat Brittney'i tanıyan herkes için onu özel kılan şey enerjisiydi. Girdiği her ortamı aydınlatan bir neşesi vardı. Ailesi Brittney'i küçük bir güneş ışığı olarak tarif ederdi. Duygusal ve ince ruhlu. Bir yandan da kendinden emin, kim olduğunu erken yaşta fark etmiş birisiydi Brittney. Küçük yaşlardan itibaren insanlarla güçlü bağlar kurabilen bir çocuktu. Öğretmenleri onu meraklı ve tatlı bir öğrenci olarak tanımlıyor. Hem akademide hem de sosyal hayatında uyumlu, sevgi dolu ve enerjikti. Okul etkinliklerine katılır, arkadaşlarıyla işbirliği yapar ve herkesle kolay anlaşırdı. Brittney büyüdükçe kişiliği daha da belirginleşti. Sanatla, özellikle fotoğrafla ilgilenirdi. Sosyal medyada aktifti. Paylaştığı fotoğraflar hem kendisini hem de sevdiklerini yansıtırdı.
Hayatın içindeki küçük mutlulukları yakalamayı severdi. Birlikte planlar yapmayı, dışarı çıkmayı, eğlenmeyi, yeni yerler görmeyi seviyordu. Geceleri dışarı çıkmak, gençlik enerjisini atmak, arkadaşlarıyla kahkahalar içinde yürümek onun için hayatın doğal bir parçasıydı. Brittney genç yaşta geleceği için çeşitli planlar yapmaya başlamıştı. Daha düzenli bir iş sahibi olmak, belki eğitimine devam etmek, kendi hayatını kurmak istiyordu. Olaydan önceki son aylarda Brittney tıpkı diğer gençler gibi hayatını yaşıyordu. Eğleniyor, çalışıyor, arkadaşlarıyla vakit geçiriyor, sosyal medyada paylaşımlar yapıyor, hayata umutla bakıyordu. Hiç kimse ama hiç kimse Brittney'nin hayatının bir gece içinde karanlığa gömüleceğini tahmin edemezdi. Onun hikayesi gençliğin kırılganlığını, güvenin ne kadar yanlış yere verilebileceğini ve en yakın görünen insanların bazen en büyük tehlikeyi taşıyabileceğini gösteren acı bir örnek olarak tarihe geçti. 2015 yılının Mart ayı. Kanada'nın soğuk gecelerinde nefes bile buhar olup havaya karışırken şehir yine kendi rutin sessizliğini yaşıyordu. Kimileri evinde televizyon izliyor, kimileri işten yeni dönmüş, kimileri de gençliğin verdiği enerjiyle dışarı çıkmıştı. O gece dışarıda olanlardan ikisi de Brittney Gargol ve en yakın arkadaşı sayılan Cheyenne'di. İkili uzun süredir kız kıza bir gece planı yapıyordu. Biraz eğlenmek, kafaları dağıtmak, gençliğin tadını çıkarmak istiyorlardı. İkisi birlikte Brittney'in evinde buluştu. Hazırlandılar, makyajlar yapıldı, kahkahalar eksik olmadı. Brittney'in paylaştığı sosyal medya fotoğraflarındaki enerjisi gerçek hayatla hep aynıydı. Hayat dolu ve masum. O gece hiçbir şey ama hiçbir şey yaklaşan tehlikenin işareti değildi. İki arkadaş önce şehirdeki bir bara gitti. Burası gençlerin buluştuğu, müziğin hafif çaldığı, insanların hafta sonu stresini attığı bir yerdi. Şahitlerin ifadelerine göre Brittney o gece yine her zamanki gibiydi. Gülüyordu, neşeliydi ve hayatın tadını çıkarıyordu. Fakat gece ilerledikçe ikilinin arasındaki hava biraz değişmeye başladı. Tanık anlatımları, güvenlik kamerası görüntüleri ve daha sonra ortaya çıkan mesajlar. Hepsi aralarında sözlü tartışmalar yaşandığını gösteriyordu. Ama bu tartışmaların detayları, nasıl başladığı ve nasıl bittiği o an için kimse tarafından tam olarak bilinmiyordu. Brittney ve Cheyenne barı terk edip dışarı çıktılar ve ne yazık ki o andan sonra Brittney bir daha asla eve dönmedi. Yakınlarının onu aramaya başlaması, polisin harekete geçmesi ve sonrasında bulunan ilk deliller. Her şey bu gece yaşananların sıradan bir kayboluş olmadığını gösteriyordu. Bu hikayeyi diğerlerinden ayıran en önemli nokta ise şu oldu. Bir Facebook fotoğrafı gerçeğe giden yolu açtı. Brittney'nin Cheyenne'le çektiği o son fotoğraf. Arka plandaki küçük bir detay ve o detayın Brittney'nin kaderini açıklayan karanlık gerçeğin kapısını aralaması. Bu artık sıradan bir kaybolma dosyası değil, çözülmesi gereken bir cinayet bilmecesiydi.
Brittney ve Cheyenne yıllardır arkadaş olan iki genç kadındı. Birbirlerinin hayatına girip çıkan değil, iç içe geçmiş iki karakter gibiydiler. Sosyal medyada beraber fotoğraflar paylaşırlar, aynı arkadaş gruplarına takılırlar, dışarı çıktıklarında genellikle yan yana görünürlerdi. Cheyenne'in hayatı Brittney'nin aksine daha sorunlu bir aile ortamında geçmişti. Büyüdüğü çevrede şiddet, bağımlılık ve düzensizlik olduğu biliniyordu. Kendisi de genç yaşta birçok kişisel mücadeleyle karşı karşıya kalmış, öfke kontrolü, istikrarsız ilişkiler ve zor davranış örüntüleriyle hayatını sürdürmüştü. Bu zor koşullar Cheyenne'i hem duygusal olarak kırılgan hem de ani parlamalara yatkın birine dönüştürmüştü. Bu kırılganlık zamanla Brittney ile olan arkadaşlığı üzerinde de etkiler yaratmaya başladı. Brittney pozitif, uyumlu ve insanları bir arada tutmayı seven birisiydi. Cheyenne ise daha hırçın, daha gelgitli, zaman zaman kontrolsüz davranabilen bir karakterdi. Bu iki farklı kişilik bir araya geldiğinde bazen uyum sağlıyor, bazen de sert bir tartışma yaratıyordu. Tanık ifadelerine göre ikili son aylarda sık sık tartışıyor, alkol alınca aralarındaki gerilim artıyor, birbirine karşı kırıcı sözler söyleyebiliyorlardı. Brittney her ne kadar iyi niyetli olsa da Cheyenne'in öfkesini yatıştırmakta zaman zaman zorlanmaktaydı. Olaydan önceki haftalarda arkadaş çevrelerinden aktarılan bilgilere göre ikili arasında küçük ama sürekli tartışmalar yaşanıyordu. Kıskançlık ve karşılıklı suçlamalar bu tartışmaları besleyen unsurlardan biriydi. Özellikle de o gece dışarı çıkmadan önce aralarında geçen bazı mesajlar gerilimi işaret ediyordu. Brittney her şeye rağmen planı iptal etmek istememiş, o gece dışarı çıkmak için istekli davranmıştı. Cheyenne ise biraz daha huzursuz, biraz daha sinirli bir ruh halindeydi. Olay günü Brittney sosyal medyada bir fotoğraf paylaştı. Bu fotoğraf onları dışarıda makyajlarını yapmış, eğlenmeye hazır halde gösteriyordu. Gönderide Cheyenne'i de etiketlemişti. İlk bakışta sıradan görünen bu fotoğraf aslında tüm olayın çözümünde kilit bir ipucu haline gelecekti. Fakat o sırada hiç kimse bunun farkında değildi. Olay gecesi bara gittiklerinde ikili bir süre iyi anlaştı ve eğlendi. Fakat ilerleyen saatlerde tanıkların ifadesine göre aralarında bir tartışma yaşanmıştı. Tartışmanın nedeni net değildi. Ancak alkolün etkisiyle tansiyonun yükseldiği kesindi. Bazı tanıklar Cheyenne'in o gece sinirli olduğunu, Brittney'in ise ortamı yumuşatmaya çalıştığını anlatacaktı. Fakat bu çaba bir noktada yetmedi. Kıvılcım bir kere yanmıştı. Barı birlikte terk ettiler. Dışarı çıktıklarında hava soğuk, sokaklar sessizdi. Şehir tüm ışıklarına rağmen bir yalnızlık hissi taşıyordu. O gecenin adımları onları geri dönüşü olmayan bir karanlığa sürükleyecekti.
Sabah olduğunda Brittney kayıptı. Ailesi hemen arama çalışmalarını başlattı. Ve Cheyenne çelişkili ifadeler veriyor, farklı senaryolar anlatıyor, tutarsızlık içinde kıvranıyordu. Arkadaşlıkların inişli çıkışlı yapısı o andan itibaren polis için kritik bir veri haline geldi. Bu artık sadece bir kayboluş değildi, bu bir sır perdesinin işaret ettiği bir suçun başlangıcıydı. Kameralar Brittney'i sağlıklı, yürürken konuşan ve hala hayatta biri olarak kaydediyordu. Bu görüntüler onun son canlı görüntüleri olacaktı. Brittney ve Cheyenne bir noktada yürümeyi bırakıp bir araca doğru yöneldiler. Cheyenne'in daha sonra polis ifadesinde söylediğine göre başka biri onları almıştı. Ama bu ifade daha sonra tamamen çürüyecekti. Gerçekte ise durum farklıydı. İkisi birlikte bir araca binmişti. Şehrin kameraları aracın şehir merkezinden uzaklaşarak daha ıssız yollara doğru ilerlediğini kaydetti. Soğuk Kanada yolları o gece karanlığa gizlenmiş bir gerçeği taşıyordu. Araç şehir dışına doğru ilerlerken arka koltukta tansiyon yükseldi. Sözlü tartışma kısa sürede fiziksel bir gerginliğe dönüştü. Cheyenne'in daha sonra itirafında söylediği şu cümle o anın yaşananların özeti gibiydi. İkimiz de sarhoştuk. Kavga etmeye başladık. Kontrolümü kaybettim dedi. Araç şehir merkezinin dışındaki daha ıssız bir bölgeye ulaştı. Burası tarlaların, toprak yolların, neredeyse hiç ışık olmayan geniş arazilerin olduğu bir alandı. Bu noktada tartışmanın büyüdüğü ve fiziksel şiddetin kontrolden çıktığı düşünülüyor. Deliller Brittney'nin o noktada hayatını kaybettiğini gösterdi. Ve en çarpıcı delil şuydu. Brittney'nin üzerinde bulunan kemer, Cheyenne'in sosyal medyada taktığı kemerdi. Aynı gün paylaşılan fotoğrafta bile görünüyordu. Bu detay gece yaşananların seyrini sonsuza kadar değiştiren bir ipucu olacaktı. Cheyenne paniğe kapıldı. Sarhoştu, ne yaptığını tam olarak kavrayamayacak kadar kontrolsüzdü. Cesedi yol kenarına bıraktı. Gece soğuktu, rüzgar sessizdi. Kanada'nın geniş ovalarında kimsenin görmediği bir trajedi yaşanmaktaydı. Aracın taze teker izleri toprağa kazınmış tek sessiz tanıktı. Cheyenne, Brittney'i bırakıp şehir merkezine döndü. Ona en yakın olan kişi o gece en korkunç sırrı taşıyordu. Eve döndüğünde sosyal medyaya girdi ve trajedinin en ironik anlarından biri yaşandı. Brittney'nin Facebook duvarına bir mesaj yazdı. Mesajında "Neredesin? Beni görmezden gelmesen iyi edersin" dedi. Bu mesaj masum bir endişe gibi görünüyordu. Ama aslında tam bir aldatmacaydı. Suçunu gizlemeye çalışan bir panik mesajıydı. Sabah saatlerinde bir vatandaş yol kenarında hareketsiz bir beden gördü ve polise hemen haber verdi. Brittney'nin bedeninin bulunmasıyla birlikte şehrin sessizliği parçalandı. Olay yeri soğuktu, izler hala tazeydi. Ve bulunan ilk kritik deliller arasında Cheyenne'in kemeri vardı. Brittney artık hayatta değildi. Ama vücudundaki izler gece yaşananların izlerini taşıyordu.
Sabahın erken saatlerinde yol kenarında bulunan Brittney'nin cansız bedeni hemen polis ekiplerini harekete geçirdi. Olay yerinde dikkat çeken birkaç şey vardı. Brittney'nin çantası yanında değildi. Telefonu kayıptı, mücadele izleri barizdi. Ve en önemlisi bedeninin yanında bulunan koyu renkli bir kemer. Bu kemer sıradan bir aksesuar gibi görünse de ileride davanın kilit noktası haline gelecekti. Polis, kaybolma ve cinayet dosyalarında her zaman en yakın arkadaşlarla ve son görülen kişilerle başlar. Brittney'nin sosyal medya etkileşimleri incelendiğinde onunla son konuşan kişinin Cheyenne olduğu ortaya çıktı. Üstelik daha vahimi, Brittney olay gecesi paylaştığı fotoğrafta Cheyenne'i etiketlemişti. Ve bu fotoğrafta Brittney'nin üzerinde bulunan aksesuar Cheyenne'in taktığı kemerle birebir aynıydı. Soruşturmanın henüz başıydı. Fakat bu detay dedektiflerin aklına şimşek gibi düşmüştü. Polis Brittney'nin Facebook hesabını incelerken o ironik mesajla karşılaştı. "Neredesin? Beni görmezden gelmezsen iyi edersin." Mesaj masum görünüyordu ama olay saatleriyle karşılaştırdığında bir gariplik vardı. Bu mesaj Brittney öldürüldükten saatler sonra gönderilmişti. Cheyenne kendini endişeli bir arkadaş gibi göstermeye çalışıyordu. Oysa Brittney o sırada çoktan hayatını kaybetmişti. Polis Cheyenne'i ifadeye çağırdığında genç kadın şaşırtıcı derecede sakindi. Kendinden emin, hatta duygusuz bir tavırla konuşuyordu. Söyledikleri şöyleydi. "Brittney'i bar çıkışı bir erkekle bıraktım. Kendisi benden ayrılıp başka bir araca binmek istedi. Ben eve gittim, başka bir şey bilmiyorum." Fakat polis güvenlik kameralarını inceledikçe bu ifade çökmeye başladı. Soruşturma masasının üzerinde fotoğraflar, haritalar, mesaj kayıtları bir araya getiriliyordu. Ve bunların ortasında dedektiflerin dikkatini çeken tek şey vardı. Cheyenne'in kemeri. Olay yeri fotoğraflarıyla Brittney'nin paylaştığı son selfie karşılaştırıldı. Cheyenne'in üzerindeki kemerin olay yerinde bulunan kemerle birebir aynı olduğu doğrulandı. Bu artık tesadüf olamazdı. Polis Cheyenne'i tekrar ifadeye çağırdı. Bu kez daha gergin, daha huzursuzdu. Hikayesi değişmeye başlamıştı. "Aslında biri bizi almamış olabilir. Tam olarak hatırlamıyorum. Sarhoştum. Belki de Brittney başka bir yere gitmiştir" dedi. Ama dedektifler farkındaydı. Bir insan ilk ifadesini değiştiriyorsa %100 ihtimalle yalan söylüyor. Soruşturmanın dönüm noktası sosyal medyada paylaşılan o masum görünümlü fotoğraf oldu. Fotoğrafta Brittney'nin üzerinde siyah bir elbise, Cheyenne ise olay yerinde bulunan kemeri takmıştı. Bir cinayet soruşturmasını çözen şey bazen kan izleri, parmak izi veya DNA değildir. Bazen sadece bir fotoğraftaki küçük bir detaydır.
Polis baskıyı artırdıkça Cheyenne'in davranışları değişmeye başladı. Cümleleri tutarsızlaşıyordu, zaman çizelgesini karıştırıyordu, bazı sorularda ağlıyor, bazılarında ise gülüyordu. Bu dalgalanmalar dedektiflerin şüphelerini doğruluyordu. Deliller bir araya getirildi. Güvenlik kameraları, trafik kayıtları, Cheyenne'in sosyal medya mesajları. Kemer, çelişkili ifadeler, olay yeri bulguları. Hepsinin ortak bir noktası vardı ve Cheyenne'i işaret etmekteydi. Polis artık gerçeğe çok yaklaşmıştı. Ama henüz eksik olan bir şey vardı. O da itiraf. Ve o itiraf bir süre sonra gelecekti. Soruşturma günlerce devam etti. Deliller Cheyenne'i işaret ettikçe onun üzerindeki psikolojik baskı arttı. İlk başta sürekli yalan söyledi ve kaçamak cevaplar verdi. Olay gecesine dair hikayesini defalarca değiştirdi. Fakat bir yerden sonra yalanlar üst üste çökmeye başladı. Cheyenne polisin karşısında daha fazla dayanamadı. Sorgu odasında sessizlik hakimken Cheyenne başını önüne eğdi ve fısıltıyla "Bunu yapmak istememiştim, bu bir kazaydı." Bu cümle davanın dönüm noktası oldu. Cheyenne itirafında özetle şunları söyledi. O gece ikisi de sarhoştu. Aralarında bir tartışma çıktı. Fiziksel bir kavga başladı. Ne olduğunu hatırlamıyorum ama onu incittim dedi. Daha sonra da cesedi yol kenarı bıraktığını kabul etti. Bu tam anlamıyla bir pişmanlık itirafı gibiydi. Ama aynı zamanda olayın şiddet derecesine dair ayrıntıları eksik, bulanık ve kaçamak bir anlatımdı. Polis onun hala bir kısmı sakladığını düşünüyordu. Fakat kabul ettiği tek şey bile davayı cinayetten uzaklaştırıp 4. derece adam öldürme suçlamasına doğru yönlendirecekti. Cheyenne'in avukatları onun geçmişini, ruhsal durumunu, alkol etkisini ve kavga sırasında kontrolünü kaybetmiş olabileceğini öne sürdü. Savcılar ise olayı tamamen kasıtlı bir cinayet olarak değerlendirmek istiyordu. Fakat mahkeme öncesi yapılan değerlendirmelerde adli tıp ve olay yeri bulguları kasıt unsurunun kesin bir şekilde kanıtlanamayacağını gösterdi. Bu nedenle savcı ve savunma arasında anlaşmalı suç kabulü gündeme geldi. Sonuç olarak Cheyenne ikinci derece cinayetten yargılanmak yerine adam öldürme suçlamasından yargılanacaktı. Bu cezanın büyük ölçüde değişmesi anlamına geliyordu. Mahkeme günü geldiğinde salon dolup taştı. Brittney'in ailesi, arkadaşları, tanıdık tanımadık birçok kişi mahkemeye akın etmişti. Salonun içinde ağır bir hava vardı. Bir yanda kızını kaybetmiş bir aile, diğer yanda kendi hayatını da mahveden genç bir kadın. Herkes susuyordu. Sanki nefesler bile duyulacak gibiydi. Mahkeme hakimi dosyayı önüne aldı, delilleri, ifadeleri, adli raporları, Cheyenne'in itirafını tek tek okudu. Brittney'in ailesi gözyaşları içinde sessizce beklemekteydi. Söz hakkı kendisine verildiğinde Cheyenne gözyaşları içindeydi. Bu kez sorgudakinden daha duygusaldı. Ağlayarak şunları söyledi.
Tüm bu yaşananları geri alabilmeyi isterdim. Onu seviyorum. Bunun olmasını hiç istemedim. Ama Brittney'nin annesi için bunlar artık bir anlam taşımıyordu. Kaybettikleri evladı mahkemedeki hiçbir cümlenin onaramayacağı kadar büyüktü. Savcının sözleri çok netti. Olay bir kaza değil, kontrolsüz şiddetin sonucuydu. Cheyenne'in geçmiş davranışları risk içeriyordu. Olay sonrası sosyal medya mesajı bilinçli bir olay saptırma girişimiydi. Bu mesaj mahkemede hepsinin önünde okundu. Salondaki herkesin tüyleri ürperdi. Saatler süren değerlendirmeden sonra hakim kararını açıkladı. Cheyenne 7 yıl hapis cezasına çarptırıldı ve karar açıklandığında salonda derin bir sessizlik oldu. Brittney'nin ailesi gözyaşlarına boğuldu. Bir anne kızını sonsuza kadar kaybetmişti ve mahkemenin verdiği ceza onun içinde açılan boşluğu asla doldurmayacaktı. Brittney'nin ailesi dışarı çıkarken basına şu sözleri söyledi. Hiçbir ceza Brittney'i geri getirmeyecek ama en azından artık ona ne olduğunu biliyoruz dedi. Bu sözler yaşanan trajedinin ailede bıraktığı yıkımı anlatıyordu. Mahkeme kararının ardından Cheyenne cezasını çekmek üzere bir kadın cezaevine nakledildi. Genç yaşında işlediği suçun ağırlığıyla yüzleşmek zorundaydı. Hapishane yetkilileri onun başlangıçta oldukça depresif ve içe kapanık olduğunu belirtmişti. Bir süre boyunca terapiye yönlendirildi, psikolojik değerlendirmeler yapıldı. Cheyenne'in defalarca tekrarladığı pişmanlık ifadeleri olsa da bu kelimeler gerçeği değiştirmiyordu. Brittney artık hayatta değildi. Ailesi için en zor olan şey sadece bir çocuğu kaybetmek değildi. Onu kaybettikleri koşulların korkunçluğu onlara daha ağır geliyordu. Brittney'nin annesi duruşma sonrası basına şu cümleyi söylemişti. Kızımın son anlarını düşünmek bile kalbimi parçalıyor. Evde Brittney'nin odası hala olduğu gibi duruyordu. Sevdiği kıyafetler, fotoğraflar ve hatıralar. Bir annenin her gün kapısını açıp baktığında yüreğini ezen bir sessizlik. Aile, kızların ölümünden sonra yıllarca travma tedavisine devam etti ve her yıl Brittney'nin doğum gününde onun için bir anma töreni düzenlemekteler. Saskatoon halkı bu olayı uzun süre konuştu. Hem genç bir kadının vahşi şekilde hayatını kaybetmesi hem de bunu yapan kişinin en yakın arkadaşı olması toplumu derinden sarsmıştı. Medya, olayın güvenli görünen ilişkilerin karanlık tarafına bir örnek olduğunu vurguladı. Psikologlar, toksik arkadaşlıkların bazen ne kadar tehlikeli olabileceğine dikkat çekti. Bazı insanlar Cheyenne'in aldığı cezanın çok az olduğunu savunurken bazıları onun genç olduğu için rehabilite olabileceğini düşünüyordu. Ama bir gerçek değişmedi. Brittney geri dönmeyecekti.
Polis dosyayı kapattığında dedektifler kendi aralarında bu olayın ne kadar sıra dışı olduğunu sık sık konuşuyorlardı. Kameralar, sosyal medya paylaşımları, en yakın arkadaşın itirafı ve deliller. Hepsi bir araya gelerek karanlık bir hikayenin puzzle parçalarını tamamlamıştı. Fakat soruşturmanın en ilginç yanı bir cinayetin çözülmesinde sosyal medyanın bu kadar büyük bir rol oynamasıydı. O masum görünen fotoğraf, Cheyenne'in taktığı kemer ve o kemerin Brittney'nin yanında bulunması. Bunlar olmasaydı dava belki de yıllarca çözülemeyecekti. Dosyada yer almayan ama kamuoyuna yansıyan bilgilerden biri Cheyenne'in cezaevinde yazdığı bir mektuptu. Bu mektupta Brittney'e keşke zamanı geri alabilsem diye seslendiği iddia edildi. Ancak Brittney'nin ailesi bu mektubu hiçbir zaman kabul etmedi. Onlara göre bu sadece geç kalmış bir özür ve asla gerçek bir telafi değildi. Brittney'nin ölümü bir cinayet vakasının ötesine geçti. Kanada'da pek çok insan için gençlik, arkadaşlık ve güven kavramları hakkında derin sorular doğurdu. Çünkü bu olayda katil bir yabancı değildi. Tehlike karanlık bir köşeden çıkmadı. Brittney ölümünü bir düşmandan değil, arkadaşından aldı. Bu gerçek toplumun yüzüne sert bir tokat gibi çarptı. Uzmanlar gençler arasındaki toksik arkadaşlıkların yeterince ciddiye alınmadığını, manipülatif davranışların çoğu kez kız kavgası gibi hafife alındığını söyledi. Ve bu dava herkes için bir uyarı niteliği taşıdı. Bu olay aynı zamanda sosyal medyanın suç çözmene ne kadar kritik olabileceğini tüm dünyaya gösterdi. Bir selfie, bir kemer, basit bir gülümseme. Hepsi bir araya geldiğinde karanlığa gömülen bir hikayeyi görünür kıldı. Bu vakadan sonra Kanada'da birçok polis birimi sosyal medya araştırmalarının önemini artırdı. Fotoğraflar, mesajlar, paylaşımlar artık sadece dijital izler değil, potansiyel kanıtlar olarak ele alınıyor. Brittney'nin son fotoğrafı kendi ölümünün sessiz tanığı oldu. Cheyenne hapishanede yıllar geçirirken psikolojik destek almaya devam etti. Pişmanlık, hayal kırıklığı, gençlik hataları ve kontrolsüz öfke. Hepsi onun içinde bir fırtına gibi dönüyordu. Fakat toplumun büyük bir kısmı onun pişmanlığını gerçek bulmuyordu. Birçok kişi Cheyenne'in aldığı 7 yıllık cezanın Brittney'nin hayatıyla kıyaslanamayacak kadar az olduğunu düşündü. Ve bu düşünce davaya dair kamuoyu tepkisinin yıllar boyunca sürmesine sebep oldu. Soğuk bir Kanada gecesinde kaybolan genç bir kadın ve onu bulmak için adım adım ilerleyen bir soruşturma. Brittney'nin hikayesi sadece bir cinayet dosyası değil, insan ilişkilerinin en kırılgan hali. Bu hikaye bize hayatın ne kadar beklenmedik olabileceğini, güvenin bazen en yakın kişide bile yıkılabileceğini anlatıyor. Onun anısını yaşatmak için şiddetin her türüne karşı sesi olan herkesin birbirine dikkat etmesi, bir adım geri çekip düşünmesi gerekli. Brittney artık aramızda değil ama hikayesi yanlış insanların hayatımıza nasıl karanlık bir gölge düşürebileceğini asla unutmamamız gereken bir hatırlatma. Huzur içinde uyu Brittney.